Selamlar arkadaşlar. Seyirci olan Yüksel Lilia oynayacağım abi. Şampiyonluktan beri oynamamıştım. Artık bir videosunu çekmeye zaman geldi düşünüyorum. Hecarim meta ama Lilia'da metanın dibi. Lilia'yı nasıl oynar onu göstereceğim. Videoda Q başlayacağız. W upgrade demek lazım. Gir baboş. Gir baboş. Çok güzel Q kankam. Çok güzel Q. Bunu keselim. Bunu keselim. Bunu keselim. Çok güzel. Aha o ne? O ne? Onu da keselim. Onu da keselim. Onu da keselim. <gasps> Flash'ı bir tık yanlış mı attık? Yes! Aldım bekili. Aldım ama bir şey alamıyorum lan. Botu satıp double smite. Hadi bakalım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Yardım. Help! Çok iyi girdik lan. Çok iyi girdik ama flash Q yapmam lazım. Yanlış yaptım orada ya. Rünlerimizi gösteriyoruz ekranda. Video açınca bir durdurup şöyle beğenirseniz. Çünkü video efsane olacak. Bu şampiyon neden güçlü? Çünkü çok hızlı koşuyor. Sürekli koşuyorsun abi. Bıttırı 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 koşuyorsunuz. Çok güçlü abi. Geldim yavrum, geldim geldim. Vur babuş. Çok güçlü ama bir o kadar da oynaması zor. E skill'i global, yani E skill'i istediğiniz her yere atabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun yani. Limiti yok. E skill'i map'in her yerine gidiyor. Şöyle vurduk abi. Şöyle vurduk. W'mizi ortaya attık. W ortaya gelirse crit vuruyor. Gelmezse az vuruyor. Haberiniz olsun. W ya da Q max seviyorsunuz. Ben Q maxlamayı seviyorum. Ama W da iş görür. Böyle uca kadar kesin ki hızımız azalmasın diye. Uca kadar sürdürdüm kesme işini. Hecarim'in Ghost'unu aldık. Hecarim Red'ine gidebiliriz demek oluyor bu. Ama Hecarim nereden başladı bilmiyorum. Ama MF o canla lane'de duruyor. Base atmamış. Bayağı iyi, bayağı iyi. Yani şu anda vurabiliriz aslında şöyle. İkisini yan yana kesebiliriz arkadaşlar. Şöyle yan yana toplayıp ikisini de. Anladınız mı? Şöyle yan yana kesebiliyorsunuz. Güzel güzel. Çok güzel abi. Rahatça kesiyorum ikisini. Kestim. Bir de bir gank atabiliriz bence. Arayla gank atmak istiyor. Ben de geliyorum abi. Biraz sabırlı oynayalım. Şuradan gel. Şuradan gitsen ben de buradan çıkayım. Topum değdi mi? Topum değmedi abi. Anladı galiba. Burada büyük ihtimalle vardı var çocuğun. Hecarim Red'ini almış mı? Hecarim Red'ini büyük ihtimalle almamış arkadaşlar. Blue alıp bota koşmuş. Böyle durumlarda değerlendirin abi. Hemen adamın ormanına girin. Ormanına dönün abi hızlı hızlı. Kesinlikle değerlendirin. Bu durumlar çok önemli. Q maxlayacağım, hızlı hızlı orman dönelim. Aslında W'de maxlamak daha mantıklı ya. W'nu maxlayalım. Hecarim şu an var, hayatın hatasını yaptı. Komple alacağım ormanı bu taraftakini. Güzel. Komple orman dönüyorum çocuğun. Hecarim hala botta. Çok güzel, çok güzel. Botta olması bayağı iyi. Topa belki bir gank atarım. Şunu kesiyorum. Topa çıkıyorum abi.
Yok, adam kaçıyor. Tamam. Mesela dive'lasak keser miyiz diye düşünüyorum ama bence keseriz ya. Bizim çocuk tanklarsa keseriz. Ben bayağı güçlüyüm ya. Dive'layacak mıyız? Yok, neyse tamam. Ne oluyor lan, botta bir şeyler dönüyor. Mesela dive'layabilirdik ya bence ama sıkıntı yok. Scuttle. Aa, o ne? Bakalım şuradan şöyle. Giderse keserim. Ya Allah bismillah. Hadi aslan. Hadi aslan. Biraz sola. Ah be. Lan değdirdik iyiydi ya. Kötü oldu. Sıkıntı yok ama gayet iyi gidiyoruz. Buradan bir böyle topu attım. Bir şey, herhangi bir şey değerse hızımı kaybetmeyeceğim. Minyona değdi. Çok güzel. Şöyle bir tane Q atacağım buradan. Hızlanıp geliyorum buraya. Kaçamaz ben. Arkadaşlar bu şampiyon olayı bu işte. At gibi koşuyoruz. Şuna vuralım. Red buff. Red buff. Red buff. Ah öldüm be. Ölmeseydim iyiydi ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Word oldu. Hayvan gibi para kastım. Şimdi pathing'i nasıl yapıyoruz? Bota gank atıp ejderha almak daha mantıklı şu anda. Topa gank atmaktansa. Topunu yenemiyor mu ya? Topumuz. Abi kill nereden almış lan bu? Ha, emote'den almış. Ama Arila döver ya. Arila birebir de çok güçlü ve buff aldı. Ultisi late game'de artık daha fazla vuruyor. Hem değdiği zaman hem de kaçarken daha fazla hasar yiyorsunuz. Haberiniz olsun. Hecarim topta gördük ama Hecarim topta pek bir ormanı kalmadı. Buradan bir bota gank atmak istiyorum ben. Botumuz çok güçlü abi. Nautilus'u kullanmamız lazım bizim. 6 olacağım. Zehirlediğim her şeyi ultebiliyorum. Ultim olayı bu. Çok hızlı bir şampiyon ve ultimizi mesela E skin atıp ulti atabiliyorum. Böyle bir güzelliği var.
Sana bir sır vereyim düş. Biri duyar.
Ultiyi attım ben ama ultiyi boşuna attık ya MF'e. MF'e fokus atmadım. Nautilus bir saniye daha sabredip MF'e fokus atsaydı bence daha iyi olabilirdi. Minyona vurduk, güzel.
Yanımda güvendesin düş.
Bayağı vurdum ya. Onu bir dive'larız. Onu dive'larız. Şu an onun bir dive var arkadaşlar. Biraz farm almış gibi ama sıkıntı yok. Çok güzel, çok güzel. Tamam, süpersiniz. Tamam, çıktım buradan abi. Bunu kesmek biraz sıkıntı. Çok canımız gidecek. O yüzden buradan kurtlarına gidiyorum. Kurtlardan can mana dolduracağım. Tamam, kurtlar da almış çocuk ya. Ay çok beleşkildi. Çok beleşkil aldık abi. Bizimki ölecek galiba orada ya. Oraya gitmek iş yani, gitsem manam yok. O yüzden Scuttle'a koşuyorum buradaki. Hecarim Blues'un falan kesiyor mu? Yok. Hecarim Ejder'de. Anladım. Yetişebilirsek Ejder'e. Yetişemeyeceğim galiba ya.
İleri kesmiş bebe. O ne oluyor orada? Bunlar bana bir çöktüler ama. Aman aman yok. Bir an koydum ya flash'ı. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Anlamadım. Bir şeyler dönüyordu ama tırstım bir an. Vallahi koydum flash'ı, acımam. Ölmek istemiyorum. Mesela base atsam iyi olacak ya. Çok para var üstünde ya. Bu kadar parayla gezmek hiç sağlıklı değil. Çok fazla gold var. Bakalım şöyle.
Ama göz göze gelmem.
Şöyle değerse stack alacağım. Güzel. Mete kişiye E atıp stack aldım. Hecarim yine red'ini alacağım. Hecarim 5 level. Hecarim birebir de kesebilirim şu anda. Ama red'ini almadan önce belki topa bir gank atabiliriz ya. Şunu keselim şöyle. Buradan bir topa gank atabiliriz. Oğlum adamlar anlıyor mu? Ne yapıyor anlamadım ki ya. Sistem bitmesin diye buna şey attım. Şuna da E atalım. Hecarim yine bota gitmiş abi. Hecarim top side'e döneceğiz. Güzel güzel. Hecarim level 6, ben 8'im abi. Hecarim gank atarak oynuyor sürekli. Bense Hecarim orman dönerek oynuyorum. Artı gank de atıyorum tabi ara ara. Güzel güzel. Adam ormanı yok ettim ya. Hadi ama. Tamam, bizim çocuk öldü galiba. Flash'ım var mı? Yokmuş. Neyse, sıkıntı yok, canı sağ olsun. Buradan bir kuleden bir tane plate alıp çıkalım. Güzel, bayağı farm kaybetti. Bende 3000 gold var. Artık base atacağım ama şu scuttle alıp base atalım abi. Çok fazla gold'da geziyoruz ya. Hecarim 6 level, ben 9 levelim arkadaşlar. Ama Malphite falan var. Acaba buraya gireyim mi Hecarim? Şöyle aldım. Tek aldım ya. Aldım çıktım. Hecarim şimdi top side dönecek. Bomboş. Çok hızlı gezdiği için şampiyon çok hızlı orman dönüyor arkadaşlar. Botu alayım ya. Maskeyi değil de botu alalım. Yani maskeyi alacağım da bence botu öncelikli olarak bitirmemiz lazım. Yoksa yavaş koşacağız. Yani 500 falan koşarsak yakalayamaz kimse. Çok rahat da yakalarız herkesi. Nasus'un lane itmesi lazım ya. Ben gank açacağım zaman Aurelia'nın burada sakin kalması lazım ki yakalayayım. Ultiye 45 saniye kaldı.
Çok şeyi unutuyor.
Aa, kudurtuyorum çocuğu. Ne oldu? Çok iyi ya. Bu çara bayılıyorum ya arkadaşlar. Çok iyi değil mi ha? Süper bence ya çar.
İyi uykular.
Daha iyi düşler.
Aha hayır be, smite attı ya. Arkadaşlar Hecarim hemen dalıyorum. Malphite geliyor. Rakip bot lane. Rakip bot lane çok fazla gezmeye başlamış. Biz bu top side'dan bir ormanımızı dönelim. Bot lane'e bir yapışalım sürekli gibi. Bunların cezasını keselim. Bunlar çok fazla geziyor ya.
Boncuk gibi hava.
Hecarim orada ben çok rahat kesecektim. Malphite de kesecektim yan yana. Hemen hemen şeyler geldi. Adamlar geldi anda yani. Çok fazla böyle bana oynuyorlar gibi geldi. Ben bir onlara oynayayım. Bottan tamamıyla koşmuşlar ya.
Çok eğlenceli.
Hecarim de keserdim ya. Smite olma ya da smite'ım olsa smite atabilseydim şeye. Kuşağı keserdim çocuğu.
Aslında içimde. Al. Yanıma tutun düş.
Ghost'a bastı ya la beni yakalamak için çocuk. <laughs> Bak bak. Ghost'a bas beni yakalamak için. Acı. Keseriz go. Go go go.
Bir tehdit var mı diye bakayım.
Hele bakalım Nasus kardeş.
Bakmak fazla değil ki. Şılak.
Güzel kestik bunu da. Bunu alalım. Bizim bot lane'de yine aksiyon var. Bir şeyler var bot lane'de ama bakalım.
Düşler bitmez. Düşü görenler.
Aa, Hecarim yine ejder alacak ya.
Seninle konuşmayı seviyorum düş.
Malphite'i kudurtuyorum. Malphite bayağı tilt oldu bana ya bence. Beni kesmek istiyor. Güzel. Oy flash attık ama biraz kötü bir flash mıydı? Hadi hadi oy, hadi bakalım aslan parçası seni. Hadi bakalım aslan parçası seni. Of var ya çok pis tilt oldu. Çok pis tilt oldu arkadaşlar. Ejderi de vermeseydik iyiydi ama yapacak bir şey yok ya.
Ancak yatınca görürüz.
Malphite var ya delirdi delirdi arkadaşlar. Harbi diyorum delirdi çocuk. Acayip tilt oldu ya.
Ya!
Hecarim gelmez inşallah buraya. Bunu çalacağız ama. Güzel çıkalım.
Canlı.
Onu ben almayacağım kankam. Neyse hadi alalım. Hadi. Hadi alalım lan. Orman dönüp base atacaktım ama alalım hadi. Seni mi kıracağım? Hadi gel.
Kıvrımlı bir akım ihtimallere sarmış.
Ne yapıyor ya böyle?
Aman aman. Orası çok riskli ya. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu takasa girmem.
Ah, Kök beyciğim beni
Çıkıyorum çıktım. Hiç zorlamayacağım burayı. Hiç zorlamayacağım. Burası çok tehlikeli. Hiç zorlamak istemiyorum. Belki 3-5 bir şeyler. Şunu bir şöyle. Allah yanlış oynadık. Q değmedi.
aklımda çok şey duyuyorum.
Allah öldüm lan. Yürüyemiyorum ki. Ne attı yine? Smite mi attı bana? Smite atmış ya. Abi Hecarim her vurduğunda bana smite atıyor. Ah keşke base atsaydım. Çok param vardı. Bak yine base atmadık, öldük. Ya Hecarim'i bir kesemedik arkadaşlar ya. Nasus yardım etmese şu Hecarim'i birebir yakalasam Hecarim keseceğim birebir de ama iyi oynuyorlar ya. Bir de burada Zed ölmeseydi iyiydi ya. Çok boş sattılar orayı. Bence orası çok gereksiz satıldı yani. Ha, Bloom almış. Bloom kim almış? Ha, Red Buff. Ha, Hecarim almış Bloom'u. Okey okey okey. Sıkıntı yok. Teleport geldi botumuza. Nasus yok ediyor ya. Top diff var. O kadar gank atmama rağmen top diff var ya. İnsan üzülüyor. Ne yapıyorsun ya?
Tanıyorum.
Neden redimi... <laughs> Aa neden redimi çalıyorsun ya? 2-3-2 oynuyorsun. 95 milyonun var. Redimi çalıyorsun. Ne yapıyorsun ya? Kankacım keşke sınırsız bir hesabın banlansa da bir daha LoL oynamasın hayatında ya. Çünkü maymunlar yüzünden bu server'ın hali böyle yani.
Sessiz, uyuma sırası düşlere geldi.
Öldük galiba. Hadi ölsün şu Hecarim ya. Ölmedi. Öldüremedik. Bu sefer yine Nami geldi. Malphite geldi. Herif öldüremedik ya. Red'im olsaydı keserdim ya. Arkadaşlar bota gank atalım. Şu gerizekalı arkadaşımız, bu amip salağımız keşke red buff'ı almasaydı. Ben de red buff'tan Hecarim'i kesip en azından 900 gold'u alsaydım. Bota gelip red buff'ımı alıp topa çıkan bir gerizekalı var takımda. Oynaması gereken lig yok yani. Bence oynamaması lazım lig falan ya. Evet, o hemen zaten belli etti kendini chat'e yaz yazıyla.
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. LoL takım oyunu, bir de şans oyunu işte. Oyuna girerken seçemiyorsunuz takım arkadaşınızı, böyle aptallar da gelebiliyor. Ya, yani şu Hecarim var ya, kaç kere kesecektim ya. Bu abi.
Nasıl bir gerçek gördüm öyle?
Bu abi bu. Güzel güzel güzel. Flash'ını aldık Miss Fortune'un. Malphite'ı kesiyorum. Aslında herkesi kesiyorum ama. Bu ne? Hecarim ne yapıyor? Aha, o ne? Oy.
Oy uyuttum buraya ama öf çok fena combo yedim. Hadi aslanlarım hadi hadi. Aha canlara bak. Hadi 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 hadi. Şuna da. Hadi oy hadi aslanlarım. Tamam güzel kazandık burayı. Malphite Hecarim ultisi fenaydı bu arada. Çok fena ulti attılar kafama. Oyun çok zor arkadaşlar ya. Yani bu kadar öndeyken bir şey yapamıyorum ya. Top lane'imin trollemesi ve midimin izzet alıp AP Malphite'dan dayak yemesi üzerine bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Bir kere ejderi kesecek ya rahatça. Orman döneyim. Üzücü bir durum ya cidden. Ya LoL aslında eğlenceli bir oyun ama takımımıza gelen çocukların eğer dediğim gibi yani trolleyesi varsa ya da oyunu kuralına göre oynamıyorsa zor bir oyun yani. Çocuk nete sövüp sövüp yani chat kapalı açtım chat'i açtım gibi direkt adamın anasına kaydı yani anında. Hem red'im falan çalıyor <laughs> gerizekalı. Red lazım ki bana, hızlı hızlı vuruyorum ya kaçarken red'den şey yapıyorum adamları. Dolduruyorum sürekli. Bak buradalar. Buraya yardım lazım. Bu adamlar kuleyi alacak. Sal bence kuleyi. Buraya bir şey yapmayız. Takım gelmesi lazım arkadaşlar.
İyi geceler derken gerçekten işten mi kaynaklanıyorlar sence?
Evet Hecarim'cim birebir kaldık kardeşim. <laughs> Ya, yine geldi birileri. Hecarim'le birebir her kaldığında birileri gelip kurtarıyor çocuğu. Bu sefer kurtaramadılar. Kestim. Ama bizim takım ölmüş. Ya Lilia güçlü de bilmiyorum arkadaşlar. AP Malphite'la Zed'i kesmek çok zor. İkincisi, üçüncüsü de Nasus RL lane'de nasıl, bu ne şimdi mesela? Bu niye bunlar kasıyor? Bu build ne yani? RL mesela niye büyü direnci gidiyor? Yani insan düşünüyor. Bunlar benim orman dönecek. RL mesela niye büyü direnci gidiyor? Nasus var karşısında kasmış adam büyü direnci kasıyor.
Herkes çok gürültülü. Kimse gerçekten ne düşündüğünü söylemiyor. Gerçekten gerçekten.
Allah Allah. Ne kadar kötü çocuk ya. Aa fight var. Ne kadar kötü çocuklar ya. Normal değil ya arkadaşlar. Bu kadar ya kötü olabilir oyuncu olarak ama item almasını bilmiyor ve benim ormanım dönüyor sürekli çocuk. Bak yine benim ormanım dönüyor. Bak. Gerizekalının botta farmı geliyor. Farmı almıyor, benim ormanım dönüyor. Yani ne yapıyorsun yani, değil mi?
Ama göz göze gelmem.
Nasıl bir gerizekalılarla oynuyorum ben ya? Kankam neden bot farm alsana, bot farmı alsana kardeş. Aa kudurttu beni ya bebe. Vallahi kudurdum ya. Adam botta gelen farmı almıyor, benim golemi alıyor ya. Kardeş sen neden böylesin ya? Vallahi kudurdum, yemin ediyorum kudurdum ya. Abi neden normal oynayamıyorsun ki? Normal oyna oyunu işte, farmını al, insan gibi oyna, sövme millete. Ne kadar zor olabilir ki? Ya Riot gözünü seveyim, şunlar direkt banla abi sunucudan ya. Oynamasın bu adam, bu oyunu oynamasın ya. Gitsin başka oyunlar oynasın. Hak etmiyor bu oyunu oynamayı çocuk yani.
Tam orman adım attık. Direkt vardı koydu aracı. Allah Allah, ne oluyor lan?
Gündüz
Görüşürüz kankacım. Allah'a emanet. Sakin olun biraz. Bu ne ya?
düşleri, akşam düşleri.
Neymiş lan böyle Nasus? Kaçamıyoruz Nasus'tan. Güzel güzel güzel. Bayağı uy, bayağı kudurdu. Bayağı kudurdu. Nasus bayağı kudurdu. Çok tilt oldu arkadaşlar. Orada bir şey var. Malphite var. Aa, yokmuş. Tamam, Malphite var zannettim. Yokmuş. Baron alabilir miyiz? Baron baron. Baron lütfen. Baron alalım çünkü çok hatalı oynar. Nasus'u gaza getirdik bir anda. Baron almamız lazım. Nasus bir anda gaza geldi arkadaşlar. Sinirlen tilt oldu. Tamam, ZDF yapabilir. Biz baron almamız lazım şu anda takımca. Smite'im yok ama döner büyük ihtimalle baron kesesiye diye düşünüyorum. Bizimkiler gelmiyor ama barona. Güzel, vurma boş. Yani Malphite'in ultisi falan var ama düzgün oynarsak bence sıkıntı olmaz. Ya sadece şu Malphite'in ultiye dikkat etmemiz lazım. Uyuttum, uyuttum, uyuttum çocuğu. Uyuttum çocuğu. Tamam, kaçtım buradan. Buraya kazandık büyük ihtimalle. Bizim Kaysan kayıtlaması lazım. Kaysa kayıtlayabilecek mi? Ne bilmiyorum. Yok, kayıtlayamadı.
Bir teklif var mı diye bakıyorum.
O çok sıkıntı. Çıkalım buradan acı. Oy, Nasus'un W'su harbi diyorum zulüm ya. Yok, Nasus'u kesemiyoruz. Nasus tek başına oyun taşıyor. Aa, vallahi ağlayacağım sinirden. Çocuk rakip takımda bir tane AP var. O da Malphite arkadaşlar. Ruh çömleği, büyü direnci botu ve aklın sonu kasıyor. Ve oynadığımız lig plat.
Boynuma sarılsan olur mu?
Bu abi.
Sarılayım.
Oynamıyoruz mu buraya? Tamam, buraya oynayabiliriz. Mesela buraya oynasak adamlar burada eksik. Buraya oynayabiliriz. Adamlar eksik burada. Buraya oynayabiliriz. Eksikler. Burada eksikler, buraya oynayabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Aa, bu çok kötü oldu. Ama şey öldü galiba. Aman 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 aman. Smite'ladım. Uyutuyorum. Uyu. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Vurdurma. Tamam, öldü. Hecarim kaldı hayatta bir tek. Smite'im yok. Red'i alacağım. Çalmasınlar diye. Kaysa kaçamıyor ya. Nasus yani Nasus 1v9 abi şu anda. Harbi diyorum 1v9 çocuk. Çok iyi oynuyor. Hem biraz daha armor almam lazım galiba ya. Çok vuruyorlar. Biraz daha armor almam lazım. Şu bir mahvolmuş kan kılıcını alsa çocuk var ya. Nasus Masus eritip geçecek herkesi ya. Hecarim de eritecek, birebir de kesecek ama almıyor çocuk. Bak şu, vuramıyor bile Hecarim'e şu anda mesela. Gördünüz mü? Hecarim'in canı gitmiyor. Bakın. <laughs> Ya o build'de çünkü hiçbir şey vuramaz yani.
Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz.
Abi bu ne gözünü seveyim, bu ne ya? Adam ghost most her şeye bastı acı.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Barona girecekler mi acaba? Girmezler ya bence.
Sonsuza kadar.
Giriyorlar barona. Barona giriyorlar.
Parmağım yok ki. Nasıl parmak ucunda gideyim?
Barona giriyorlar acı. O bu ne? O bu iş hoş değil. Bu yaş o smite ataydı mıydı ya? Malphite kafama flash ulti attı. Burada bir şey yapabilir miyiz? Şu Miss Fortune güzel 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 ama Zhonya basması lazım Kai'Sa'nın. Kai'Sa'yı kesecekler. Güzel ama Nasus Penta, Nasus Penta Zhonya bas. Oğlum Nasus 1 ve 9 ya. Malphite bana flash ulti attı. Normalde ADC atması gerekiyor. Flash ulti bana atıyor. O kadar fedim ki rakip takım sadece bana oynuyor. Güzel. Çıkabilirsem buradan çok tatlı olacak. Yürüyebilirsem Nasus'un şeyi çok fena ya. Nasus çok fenacı. ADC öldü ya. Of! Ölmüyor abi herif. Herif ölmüyor. 5 almam lazım. Direkt bana ulti atıyor şey ya Malphite, gördünüz mü abi? Direkt bana ulti atıyor çocuk. Beni kesmeye çalışıyor. Çünkü takım ikinci anahtarı benim. Ben işe 2550. Cık, para etmiyor ya. Yani şunu alsak mı? Şunu alsak. Bunu al. Biraz da tanklaşmak dayı. Aurelion oynayışını görünce kör oluyorum. Ya platta oynamak etmiyor Aurelion. Aurelion olması gereken lig ben size diyorum. Yani net net bronz. Net yani net. Net yani abartı yapmıyorum. Net bronz. Çocuk net bronz oynamalı. Çünkü Baron var. Dakika 30 olmuş. Koşup öldü tek başına mesela.
Gülücük tohumları.
Dediğimiz iyi. Toparladı. Toparladı az çok. Ama yeteri kadar toparladım bilmiyorum. Şimdi bir fight yapmayın 2 saniye. 2 saniye fight yapmayın. 5 tek gezmem lazım.
Yani ADC korumak lazım ama ben şu çocuğa çalışayım biraz ya. Of, neymiş ya? Red buff'ım var, red buff'ım var, red buff'ım var. Biraz yoracağım bunu. Adam can doluyor abi. Deli gibi can. Yenilmez girmiş. Var, yenilmez girsen Nasus kesemeyiz biliyor musunuz şu an? Allah'tan benim AP hasarım çok fazla vuruyor maskeye ver. Baron, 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 baron. Baron. Arele Allah'ım almış. Allah razı olsun. Almış arkadaşlar, almış.
Ne zaman dalıyor?
Ya Arele Allah için oğlum bakar bir bronzsun ya. Bronz oğlum çocuk ya. Bronz adam burada işi ne ya bu Elo'da. Farm kesiyor. Adamlar doğacak, bizimki midde farm kesiyor. Yani bilmiyorum yani bu çocuk bilerek yapıyor ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar, cidden bir şey demek istemiyorum ama şu videoyu izlerken siz de kuduruyorsunuz büyük ihtimalle ya. Yani Lilia'ya güzel güçlü çaram arkadaşlar. Şu çocuk yani rica ediyorum şu videoyu izleyen herkes ticket atsın ya. Çocuk ban yesin ya. Ya çocuk ele boost yaptırmaktan ban yesin ya da ligi düşürülsün. Yani oyunla alakası yok adamın. Yani cidden çıldırdım burada ya. Yani ağzım bozacağım, zor tutuyorum kendimi. Normal mi ya? Hem insanlara küfrediyor hem iğrenç oyuncu. Size de vereceğim, güzel oynadı. İğrenç oyuncu hem troll hem de elebus yaptırmış ya. Yani sen nasıl bir... Allah'ım sabrı niye böyle Riot? 50 kere reportladım, kimseye banlamıyorsunuz abi. Bakar mısınız? Yani şampiyonum güçlü eyvallah oynuyorum ama 4 kişi oynanmıyor ki bu oyun. Keşke oynansa 4 kişi. Oynanmıyor. Aurelia reportlar mısınız? Küfür, hakaret ve bilerek beslemeden. Yani report diyorum ben, trollüyor, bilerek besliyor, küfür ediyor. Bu adam kesinlikle ban yemeyecek. Riot Games çalışsın abi TR'de ya. Yani istiyorum ki sunucuda oynadığımız Elo'da liglere göre oynayalım. Yani bir bronz bir adam hesaba para verdirip üst lige çıkartıp oynamasın arkadaşlar. Yani bu adam hak ettiği lig buralar değil. Bu adam hak ettiği lig bronz. Bronzda oynasın bu adam. Hak etmiyor bu Elo'da oynamayı. İtem bilgisi bile yok. Lütfen rica ediyorum Riot'cum ya. Şu sunucuyu düzelt oğlum. Her elo aynı ya. Challenger'da giriyoruz win trade. Elmas'ta oynuyoruz Elo boost. Plat'ta oynuyoruz Elo boost. Ya abi banlayın şunları ya. Bunları banlayacaksın kardeşim. Ya da liglerini düşürün. Adam platsa düşür demir 4'e. Adam oynasın. Anladınız? Parayı verip bir daha bu satırsa bir daha düşürün abi. Bir sürü yazılımları var. Çok rahat yakalayabilmeleri lazım bu insanları. Bu insanlar çok rahat bir şekilde para verip hesaplarının lig yükseltmesini sağlayabiliyorlar. Bence hoş bir davranış değil. Riot Games de bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Kaç tane hesap bakın. Yayınlara gelmiyorsunuz büyük ihtimalle. Yayınlara gelin bakın.
İnceliyoruz abi. Her hesabın flashların yeri değişiyor. Mesela bu adam flash'ın yeri burada ya. İnceleyin. Bakın 1-2 ay öncesinden, 2-3 hafta öncesinden %100 değişmiştir. Yani hep hesapların flashların yeri değişmiş ama hiçbir şekilde kimse ban yemiyor. Oynamaya devam ediyor. Ya da lig düşürülmüyor. Yani Riot Games ne yapıyor bilmiyorum abi yani. Report diyoruz, banlanmıyor. Adam mesela gelmiş bot hesabıyla oynuyor. Report diyorum, banlanmıyor. Neden? <laughs> Neden ligde o kafayı yiyeceğim ya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum.